Neydi lan o şeyin ismi? Şark yapıyordu ya.
Motor.
Motor. Motor?
Evet, motor. Hadi, motor oldu mu?
Motor.
Motor oldu mu?
Evet oldu motor.
Evet, e, sayın seyirciler, işte Amazon ormanlarında maymunların çiftleşmesinde buradayız. E, maymun arkadaşlar, sayın maymun arkadaşlar. <laughs> Maymun, maymun arkadaşlar, bakın size prezervatif getirdim. Evet, anlamıyor. Eşek ne anlar hoşaftan diyoruz. Maymun arkadaşım bir saniye bakın. Dur, dur uzanma. Al, kullan bunu. Bu bir prezervatiftir. Evet. Bunlar e, genellikle çiftleşmelerde kullanılır. E, bu tip hayvanlar gerçi bir boktan anlamıyor. Kim yemiş dışında ağza sokmuştu, balonu şişiriyordur onu. Ama önemli değil. E, biz görevimizi yaptık.
Amin.
Biz memnunuz, mutluyuz.
Allah belamızı versin.
Allah tamamı neredesin?
Amin.
Allah çocuklarına bağışlasın.
Bir şey söyleyeceğim. Peki bu otlarla ne alakası var? Neden bu otların arasında çiftleşiyorlar?
Bu, bunlar burada çiftleşmeyi seviyorlar. E, bu bölge sıcak.
Acaba otlardan bir destek mi alıyorlar? Acaba otların bir yararı mı var? Acaba otlar neden?
Tabii bunlar e, böyle şeyi arttırıyor. E,
<laughs> Oğlum otları kopardınız yavaş lan.
e, bu e, seks gücünü arttıran otlar bunlar. E, bu otlarda sevişmek tabii çok daha faydalı. Mesir macunu etkisi yapıyor. Evet, e, sessiz olun, sessiz olun. Dinlemiyorlar, anlamıyorlar. Keselim, keselim rezil olduk, keselim rezil olduk. Rezil olduk. Şuraya da göster nerelere rezil olduğumuzu. İşte bu kadar kişiye rezil olduk. Yani teşekkür ederim. Benden bu kadar.